Arkadaşlar merhaba, ben Özgür Maral. Bu sayfada açtığım benim şu an yeni yazdığım e-kitabım Yeni Forex, Yeni Roket Forex isimli. Bunu şimdilik arkadaşlar ben ücretsiz bir şekilde yine insanlarla paylaşıyorum. Ücretsiz olduğu için sanırım ki bazı insanların hoşuna gitmiyor. Arkadaşlar ben bu kitabı yazmışım, bir yöntem bulmuşum ve bunu bu şekilde dağıtıyorum. İster ücretli dağıtırım, ister ücretsiz dağıtırım. Bunu kime ne yani? Öncelikle bunu söylemek istiyorum. Bu kitapta arkadaşlar bir takım yenilikler var. Trend yönünü doğru seçmek, ücretsiz indikatörleri kullanmak, tacir seçimine bakmak gibi. Ve kitap bu şekilde devam ediyor. Kitaptaki anlatılanlar video ve resimlerle desteklenmiştir. YouTube'da bulunmayan videolar desteklenmiştir. İsteyenler indirip faydalanabilirler. Bu şekilde bölümleri var. Benim hikayem kısmında bu kitabı neden ücretsiz dağıttığımı ayrıntısıyla okuyabileceksiniz. Kazanç kanıtları da var. YouTube'da bazı videolar görüyorum. Rastladım daha doğrusu birkaç tane, canımı çok sıktı. Birkaç benden yardım isteyen arkadaşlar da var içerisinde. Ve beni kötüleyen kişiler bunlar. Yardım isterken hiç o şekilde söylemiyorlardı. Ben dikkat etmişseniz YouTube dünyasında benimle bu şekilde bu işleri yapan, Forex işlerini yapan, tanıtan veyahut da işte video çeken hiç kimseye sataşmamışımdır. Arkadaşlar, benim yöntemimi kullanmış, bir şekilde kaybetmiş belki. Nasıl kaybettiğini de ben de bilemiyorum. Yani artık bakiye yetersizliğinden mi, beceriksizlikten mi, heyecandan mı, bunu ben bilemem. Ama arkadaşım kaybettiği küçük bir miktar parayı yememiş, içmemiş, yememiş, içmemiş arkadaş video çekmiş ve efendime söyleyeyim Özgür Maral'ın işte sistemi iyi değil veya patladı şeklinde kısık bir sesle, son derece cılız bir sesle de bunu anlatmış. Bu çok ayıp arkadaşlar. Çok çok ayıp bir şey. Çok ayıp bir şey. Sen bir yöntemi okudun. Bu yöntemde sana kimse zorla git yatırım yap demedi. Sen ne şekilde gittin, nasıl yaptın?
Doğru uyguladın mı? Heyecanla yenik mi düştün? Nasıl ettiysen kaybettin. Bunu tutup da yemeyip içmeyip de bir insanı kötülemek anlamında. Sen o insanın e-kitabını ücretsiz, parasız alırken, kullanırken, okurken hiç öyle demiyordun. Teşekkür ediyordun. Veyahut da e-mail yoluyla destek isterken gece gündüz, gece saati, gündüz saati hiçbir şekilde benim bir bir nasıl diyeyim ki bir menfaatim veya karşılığım olmadığı halde sana cevap vermek zorundaydım, verdim. Bunları belirtmiyorsun. Söylemiyorsun. Varsa yoksa kaybı kaybı. Arkadaşlar onun çıkardığı o arkadaşın artık yine arkadaş diyeceğim çıkardığı. Üzgünüm tabii, keşke kazansaydı. Çıkardığı bir videoya karşı benim 200, 300, 500 tane belki gelen mail burada paylaşıyorum. Yani kazanmış mailler. Ben onları göstermiyorum. Yani böyle bir terbiyesizlik yapmıyorum. Bütün videolarım sadece yatırım videolarımı gösteriyorum. Yani her bir videoyu bir tane maile ayırmıyorum. Cafcaflamıyorum, reklamlamıyorum, illaki olacak, illa şudur demiyorum. Böyle bir şey yok. Yapmıyorum ben bunu. O konudan dolayı biraz üzgünüm. Ve belki de ben bu ürettiğim yöntemleri ve kitapları ki her biri bir emek istiyor. Yani şu kitabı yazmak, oluşturmak, videolarını çekmek, resimlemek, düşünmek, belli bir formata sokmak günler alıyor. Bunun için bir Allah'ın kulu teşekkür etmiyor. Sadece birkaç kendini bilmez, efendim şu olmuş da bu olmuş diyerek beni kötülemeye çalışıyor. Varsa yoksa Özgür Maral şöyle, Özgür Maral böyle. Arkadaşlar belki de ben yanlış yapıyorum. Bu piyasada bir sürü insan var. E-kitap yazıyorlar. Bir sürü. Bakabilirsiniz. Görmüşsünüzdür belki de. Büyük bir çoğunluğunu. Her biri bilmem 80 dolara, 100 dolara, 150 dolara satılıyor, satıyorlar. Millet de bunu alıyor. Para belki hiçbir fayda da bulamıyor. Ama kimse de kimseyi kötülemiyor veya kötületmiyor. Arkadaşım sen bu kitabı ister indirirsin, ister indirmezsin. Bu kitabın için yazdığımı, neden paylaştığımı zaten benim hikayem bölümünde anlatıyorum. O arkadaşın videosuna karşılık yine arkadaş diyorum. Çünkü insanları seviyorum. Hiçbir şekilde kötü olmalarını istemem. Yine de her şeye rağmen kazanç kanıtları bölümünde yani bir kısmını orada yayınladığım mailler var. Onu karşılık olarak o arkadaş da okursa sevinirim diyorum. Şimdilik bu kitabı da ücretsiz bir şekilde şu an için indirebilirsiniz.
Bir bilgi kitabı olarak değerlendirebilirsiniz arkadaşlar. Yani bir seçenek, ücretsiz bir PDF hazırlanmış bir e-kitaptır. Yenilikler var içerisinde. Faydalı olmaya çalışıyorum. Beğenmezsiniz. Kötü bir roman gibi alır bir kenara koyarsınız. Bir kaynaktır. Yani her bir sürü roman çıkıyor. Bir sürü hikaye var. Değil mi? Piyasada mesela yazarlarımızın yazdığı. Her birini beğenmeyiz. Her biri hoşumuza gitmez. Beklediğimiz gibi çıkmaz. Okuruz. Deriz ki ya normal bir vasat bir kitap bir kenara koyarız. Ama bazen kitap bakarsınız size çok ilham verir. İçinizi açar. Size bir ufuk olur. Bir yön gösterir. İyi tarafından bakmak lazım. En azından şu emek yani. Emek için. Emek vermiş, yazmış. Ha, bunun sonucunda illa ki sen de böyle kazanacaksın. İlla sen de efendim multimilyoner olacaksın. Efendim sen de mutlaka şöyle olacak, böyle olacak diye sana yani bir şey verilmiyor. Böyle bir şey yok. Sadece bir ufuktur, bir yöndür. Ha, o yöne girilebilir, girilmeyebilir. O arkadaşın artık kendi tasmimi. Ben sadece yazdığım bir şeyi, bir kitabı, bir ürünü ücretsiz paylaşıyorum. İster ücretli paylaşırım ki bunu yapabilirim. Bunu yapan çok insan var. İçi boş içeriklerle bir sürü kitaplar satılıyor. Bu işleri bilmeyen insan değilim. 80 dolara, 100 dolara satıyorlar. Ben bunu parasız veriyorum. İster paralı satarım, ister parasız arkadaşlarım faydasına sunarım. Bu benim bileceğim bir iş. Ürün bana ait. Diyorum ve sizi yeni Roket Forex ürünümle tanıştırıyorum arkadaşlar. İlgilenen arkadaşlarımız bunu şimdilik yani kullanıma açık bir şekilde indirebilirler, okuyabilirler. Teşekkür ederlerse çok sevinirim. Teşekkür etmezlerse kullanımlarını zaten sunuyorum. Umarım faydalı olur. Arkadaşlar ben yatırım videolarına çekmeye devam edeceğim YouTube'da deyip hepinize iyi günler diliyorum. Hoşça kalın. Sağlıkla kalın arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın.